Beni görürseniz büyük bir felaket olacak demektir. Ben bir felaket insanıyım. Dünyada bir felaket olduğunda ortaya çıkarım. Havacılık kazaları, köprü çökmeleri, doğal afetler, Çernobil'de bir kaza, ikiz kuleler ve savaşlar. Sizi bu konuda uyardığımı düşünebilirsiniz ama aslında böyle bir şeyin ortaya çıkmasını kışkırtıyorum. Tamamen siyah tüylerle kaplıyım. İnsansı bir formum var, kanatlarım var. Hızla uçabilirim ve kırmızı gözlerim var. William Morgan adında bir adam benim varlığımı dünyaya resmi olarak ilan eden ilk kişiydi. Dünyaya varlığımı resmen ilan eden ilk kişi. Ardından inanılmaz derecede ünlü oldum. Eşler gece yolu boyunca arabayla gidiyorlardı ve yakınlarda büyük kırmızı gözler gördüler. Kanatları yarasa, kanatları gibi olan bir yaratık onlara saldırdı ve bir kazaya neden oldu. Birçok kişi sadece bana ve dünyaya felaket getirdiğime inanıyor. Onlar avı başlattı ve beni ormanlık alanlarda aramaya koyuldular. Ama yakalanmadım.